İnsanın sayısal yolculuğu. İnsan fiziksel dünyada varoluşuyla numerolojiye kanallık eden bir varlıktır. Hepimiz kendi benzersiz hayat hikayemizi taşıyan bir dizi rakam ve harf ile dünyaya geliyoruz. Adımız ve doğum tarihlerimiz bu hayattaki yolculuğumuzu anlatan titreşimsel bir şifre. Numeroloji, bireysel düzlemde en temelde doğum tarihinizdeki rakamlar ile adınız, göbek adınız ve soyadınızdaki harflerin sayısal karşılıklarını inceleyerek çalışır. Bu analizler sayesinde yaşam yolunuzu, kişisel döngülerinizi, karakter özelliklerinizi, potansiyellerinizi ve gelişim alanlarınızı anlamaya başlarsınız. Her insan numerolojik çerçevede sayılar ve harflerden oluşmuş eşsiz bir rol taşıyan biricik bir hikaye. Numeroloji ise bu hikayeyi çözümlemeye ve anlamlandırmaya yardımcı olan bir ilim. Taşıdığınız isim, doğduğunuz tarih ve sahip olduğunuz titreşimlerin ötesinde sizi oluşturan tüm temel sayılar üzerinden çok daha derin bir analiz imkanı sunar. Bu çalışma sadece neye sahipsiniz sorusunu değil, bu sahip olduklarınızı yaşamda nasıl yansıtabilirsiniz sorusunu da cevabını araştırır. Ve numeroloji bize hatırlatır. Kendi potansiyelini izleyen kişi daima en iyi versiyonun ustasıdır. Numeroloji Akademisi'nde, Numerosofia Akademi'de, analizlerde, te- temel eğitimlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.